Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle konuşmak istediğim konu kadınların shit testleri. Kadınların yaratılışları bizden çok farklı gençler. Benim gözlemlerim şuna dayanıyor. Biz erkekler bir araya geldiğimiz zaman bir işi yapmak üzerine konuşuyoruz. İşte şunu şöyle yaptım, olmadı, bunu böyle denedim, olmadı. O böyle oldu, olmadı gibisinden birbirimizden çözüm önerileri almak adına konuşuyoruz. Ya bu kadar icadın yapılmasının sebebi de bizim bu düşünce yapımız. Erkek olarak bizler hedefe odaklıyız ama kadınlar bizden daha farklı olarak detaylara odaklılar. Detaylarda boğulup gidip hedefi unutuyorlar bunlar. Şimdi erkek olarak bizim iki duygunun peşindeyiz biz. Rahatlık ve güven duygusunun peşindeyiz. Örneğin evimize girdiğimiz zaman karnımızı doyurduktan sonra televizyonun kumandasını elimize alıp rahat rahat oturup oyalanmak istiyoruz. Ama bu kadınlara batıyor. Kadınlar kendi içlerinde, dikkat edin konuşmalarına, hep bir insanı konuşuyorlar. Yani işte annem bana şunu şöyle dedi, Ahmet bana bunu böyle dedi, arkadaşım şöyle yaptı. Ondan sonra işte babam şunu dedi, annem bunu dedi. İşte anneyi söylemiştim. Ya mutlaka bir haksızlığa uğramış oluyorlar. Birileri ona hata yapmış oluyor ve bu konuda birbirlerini dinlemeyi de çok seviyorlar. O duyguları hissetmeyi çok seviyorlar bunlar. Bizim gibi değiller yani, çok enteresanlar. Şimdi benim gördüğüm şu var, kadınlar kendi aralarında konuşmak için konuya ihtiyaçları var. Bunlar konu yaratabilmek için bizi kullanıyorlar. İşte bana şunu yaptı, bana bunu yaptı demek için bana şunu söyledi, bana işte bunu böyle söylediği şeklinde kendi aralarında böyle bir konuşmaları var. Etrafınızda mesela bir kafeye gittiğiniz zaman iki kadın konuşuyorsa kulak misafiri olmaya çalışın. Sürekli insanları konuşuyorlar. Hayatlarının merkezinde biz varız. Hayatların merkezinde duygular var ve hayatların merkezinde insanlar var. Bizim bir kadınla beraber olmaktaki amacımızla onların bir erkekle beraber olmaktaki amaçları aynı değil. Ve bir de siz sürekli bizim ne kadar kendimize hakim olduğumuzu, gücümüzü mental olarak sabrımızı ve gücümüzü görmek istiyorlar. Bizi kışkırtıp bundan keyif alıyorlar. Yani o kadar enteresan bir yapıları var ki bize göre bizden çok daha farklılar.
Sizin ne kadar güçlü olduğunuzla tatmin olmak istiyorlar. Bu güç yalnız fiziksel olarak güç değil. Mental olarak güç bence. Çünkü onun söylediği bir şeye köşeye sıkıştırdığınız zaman onu, o bundan keyif alıyor. Sizi mat edemedikçe, sizi yıkamadık, yani üstünüzde üstünlük kuramadıkça bundan tahrik oluyor. Çok enteresan bir yapıları var. O yüzden hani hep diyoruz, hep diyorlar ya, ben de diyorum, erkekler kadınlardan bir adım önde olmalılar. Kadın bizi kışkırtabilmek için kadınlar her türlü şeyi deniyor. Eve gelmişsin, yorgun argın rahat yatıyorsun. O oradan durmuyor ki. Mutlaka bir laf söylüyor, mutlaka bir şey yapıyor. Sonsuz enerjileri var. Sen haklısın dediğiniz zaman da kızıyor. Yok sen haklı değilsin dediğiniz zaman da kızıyor. Sen haklısın diyorsun mesela. <laughs> Diyor ki sen beni yeterince dinlemeden bana haklı olduğumu söylüyorsun diyor. Ama anlamadın diyor. Halbuki aynı konuyu 65. kez falan anlatışı yani. Evet anladım diyorum ki sen bunu bunu mu demek istedin diyorum. Evet diyor. E tamam anlamışım diyorum. Neden tekrar tekrar anlatma gereği duyuyorsun diye soruyorum. Yani bana göre çok anlamsız yani ve biz bunları yaşamak zorundayız. Çok üzgünüm. Birisi söylemişti, kadınlar erkeğe muhalif olarak yaratılmış. Biz bir kral tahtındayız ve kadınlar bizi o tahttan indirmeye çalışıyorlar. Ne zaman o tahttan bizi indirdiler, o zaman tatmin olup bizim kıçımıza tekmeyi vurup gidip yeni uğraşacak bir adam bulmak istiyorlar. O yüzden hep bir adım önde olmak, hep onu mental olarak sıkıştırmak zorundayız kadınları. Mesela ben seni bu şekilde görmek beni çok üzüyor diyorum. Bazen sinir oluyor, işte sesini yükseltiyor, çirkefe bağladın gene diyorum. Bugün nasılsın diye soruyorum. Mesela domuz modundayım diyor <laughs> gibi. Özellikle regliye yaklaştığı zaman masaj yapın gençler onlara ki sakinleşsinler, yoksa bütün hıncını sizden alıyorlar. İlgilenildiklerini bu şekilde hissediyorlar. Siz kışkırtıp ona cevap verip sinirlendiğiniz zaman onu önemsediğinizi hissediyor sanırım. Önemsendiklerini hissediyorlar herhalde. İlla ki bir şeyler yapacaklar. Halbuki biz hani bir ilişkinin içinde olmak bizim için Rahat ve mutluluk anlamında, ama onlar öyle değiller ve mesela bugün akşam sizinle bir mevzu yaşadı, siz ona bir şey dediniz, velev ki haklısınız, haklılığınız bile sorun, yani asla önemli değil. Ertesi gün kız arkadaşlarıyla gidip koşa koşa bana bunu dedi, bana şunu dedi, bana şöyle yaptı, bana böyle davrandı şeklinde zavallı moduna bürünüp haksızlığa uğramış kadın oluyorlar. Kendi içlerinde bunu bu şekilde olmaktan keyif alıyorlar ya. Yani onlar dedikodu yapacaklar, insan hakkında konuşacaklar, onlara malzeme lazım. Onlar için bu malzeme de biziz. Yani hani ilişkilerin en başında hep şu vardır ya, çok arayan olmak. Sen bir kere aradın, o iki kere, o seni hiç aramadı ama sen sürekli arıyorsun ya da beta moduna giriyorsun ya, o zaman işte üzerine çıkıp tepiniyor kendisini güvende hissettiği zaman. Her türlü içindeki o öküz var ya, kaybetme duygusu olmadığı zaman içlerindeki öküzü sonuna kadar hiç tutmuyor, engel koymuyor yani. Böyle bütün ağza alınmayacak, ya bu da söylenir mi diyecek şeyleri söylüyor, yapıyor. Enteresanlar. O yüzden çok aramamalısınız, çok üstüne düşmemelisiniz ki kaybetme korkusu olması lazım. Yoksa içindeki öküze ha oha diyemiyor ve mental olarak onu sıkıştırmalısınız. Ben bir gün bir tanesine, bir kız arkadaşıma kamerayı açtım. Çekiyorum seni şu an dedim. Tamam mı? Şu çirkefliğini herkes görsün dedim. Aradan sakinleştikten sonra ertesi gün izlettim. Bak görüyor musun halini? Gördün mü ne kadar çirkin oluyorsun diye. O zaman birazcık değişmişti. İşte seni bu şekilde görmek beni çok üzüyor şeklinde yaklaşıyorum. Sakin kalsanız da problem, sakin kalmasanız da problem. Yani o yüzden arkadaşlar hani bir kadınla beraber olmaktan daha ziyade işimizde başarılı olacağız. Hayat amacımız işimiz olacak. Benim kendimde ürettiğim çözüm bu yani. Hani iş hayatım çok önemli. Yapmak istediklerim çok önemli. Beni mutlu edersen hayatımda varsın. Kadının biri bir gün bana şey demişti. Beni mutlu etmiyorsun demişti. Ben de ona demiştim ki benim amacım seni mutlu etmek değil, seninle beraber mutlu olmak. Bir de şu var. Biz onları mutlu etmekle yükümlü kişilermişiz gibi bizi görüyorlar. Çok enteresan. Bana ait olan şey onun kendisine aitmiş gibi görüyor. Bu inanılmaz bir şey. Benim olan şey bizim oluyor. Onun olan şey onun oluyor. Bunu anladınız mı? Ben onun malına ortak değilim ama o benim malıma ortak. Kur'an'da da diyor ya Yüce Allah, biz kadının ve çocuğun rızkını babaya veririz diye.
Kadınlarda bakın gözlemleyin, bunu göreceksiniz. Sizin gelirinizi ucu ucuna hesaplar. Sizin gelirinizi mesela bir ev var, bu bizim evimiz olur. Ama onun babasından ev kalır, o onun evidir. <laughs> Bu çok değişik bir şey ya. Değişik bir bakış açısı. Ben hayretler içinde izliyorum yani. İşte arabamız olacak. Arabamızla şunu yapacağız. Bu bizim arabamız çok güzel. Tamam. Kendisi araba alıyor. Bu benim arabam. O yüzden onların bize bakış açısı çok farklı. Biz genelde onların gözünde tedarikçiymişiz gibi duruyoruz. Hani hiçbir zaman şöyle bir kadınla ilişkimiz olmayacak. Bunu unutun yani, böyle size canım cicimli davranacak, işte size çok iyi davranacak, işte ayaklarınızı yıkayacak, mutluluk, hep mutlu olacaksınız, eğleneceksiniz, yok yani. Kendi içlerinde onlar mutlu değiller zaten. Ruhları neydi? Kadının ruhu kundakçı, duyguları kaostur diye bir söz okumuştum. Şu an nereden okudum tam hatırlamıyorum. Çok doğru yani. Fırtınalar, duygular, inişler, çıkışlar. Kadınlar kendilerini sakinleştirebilecek erkekler istiyorlar. Dinginliğinizi koruyabilecek erkekler istiyorlar. Dinginliğinizi korusanız ona da kızıyor zaten de. Yapacak bir şey yok yani. Onlar bizim mesela kedilere, köpeklere göstermiş oldukları merhameti asla bize göstermiyorlar. Asla. Kedilere, köpeklere göstermiş oldukları özeni asla bize göstermiyorlar. Siz hiç gördünüz mü? Ay aşkım ne kadar tatlısın falan. İlişkinin 3. 4. ayında zaten bu tarz şeyler birazcık geride kalıyor. Bir de ne yaparsanız yapın mutlaka bir şeylere alınıyor ve neye alındığını siz bilmiyorsunuz. Bir tane arkadaşım anlatmıştı. İşte gece oturup sohbet ediyor bunlar. Her şey çok güzel. Yatak odalarına gidiyorlar. Yatıp uyuyorlar. Sabah uyanıyorlar. Karısı domuz. Allah Allah diyor, arkadaşım anlatıyor. Ne yapmış olabilirim ki ya diyor. Yatıp uyu, her şeyi düşünüyorum diyor. Yatıp uyuyana kadar diyor. Acaba yanlış bir şey mi söyledim diye. Düşünüyor düşünüyor bulamıyor. Neyse akşam eve geliyor. Hala karısı kızgın, domuz suratsız. Diyor senin neyin var? Ya diyor gece yatarken her şey çok güzeldi de diyor. Sabah diyor ne oldu diyor. Uykumda sana tekme mi attım diyor. Neye kızdın diyor. <laughs> Meğerse ona sarılmadığı için karısı ona trip yapıyormuş. Evet gençler, Yani o shit testler bizim gelişmemiz için, mental olarak güçlenmemiz için var. Yani Tanrı kadınları bizim sopamız olarak yaratmış. Kadınlar böyle olmasa yan 5 dönüm bostan yan gel yat Osman olacağız biz. <laughs> Bizi dürtmek için, bizi rahatsız etmek için ayakkabının içindeki hani taş olur ya, ayağınıza batar. Kadınlar aynen öyle bir şey. Bizler erkekler birbirimizle yaşadığımız diyaloğu kadınlarla yaşayamayacağız. Bunu unutmanız gerekiyor. Şahsen ben öyleyim. Benim sohbet edip muhabbet ettiğim erkek arkadaşlarım başka. Bunu bir kız arkadaşımla o sohbeti yapamıyorum. Onlarla yaptığım sohbet muhabbet genelde hep savunmada ya da saldırıda, manipülasyon, yani manipülasyona maruz kalan bir moddayım. Yani beni manipüle mi etmeye çalışıyor? Mesela bir konu hakkında konuşmaya başlıyorsunuz. Atıyorum yemek tuzsuz oldu. Bir başlıyor yemek tuzsuzluğundan, tamam mı? İstanbul'daki olaylara kadar gidiyor. Diyorum ki ya sen ne anlatıyorsun ya? Kendini haklı çıkarmak için ben sağıma soluma bakıyorum. Sen benim görmediğim biriyle mi konuşuyorsun? Şimdi yemeğin tuzsuzluğuyla İstanbul'daki olayın bağlantısı ne? Kimin sorusuna cevap veriyorsun şeklinde serzenişte bulunuyorum. O zaman sen çok zekisin diyorlar. Kandıramadıklarını düşünüyorlar. Ama tabii bu her zaman geçerli olmuyor. İnsan sürekli de savunmada olamıyor ki. Maalesef kadınlarla bizim ilişkimiz böyle olacak. O hayalini kurduğumuz, hayalimizdeki kadın mümkün değil, bulamayacağız. Biliyorsunuz ben 49 yaşındayım, bulamadım. <laughs> Umarım sizler bulabilirsiniz. Bu konu hakkında yorumlarınız varsa arkadaşlar hep beraber konuşalım. Beğenip yorum yapmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.